Herkese merhaba arkadaşlar. on ikinci Adam Tepki kanalımıza hoş geldiniz. Ben Volkan, arkadaşım Cemrehan.
Merhabalar herkese.
Bugün sizlerle Fenerbahçe Adana Demirspor'un te- maç tepki videosuyla karşınızda olacağız.
Fenerbahçe'mizi özledik.
Evet, iki hafta sonra milli ara, milli ara vardı. Milli aradan sonra tekrar sizlerle beraberiz. Fenerbahçe'yi gerçekten çok özledik. En son Trabzonspor e, maçında yaşanan e, olaylar vardı. Bir takım olaylar vardı. O maçı geride bıraktık. E, şimdi Adana Demirspor maçıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, İnşallah güzel bir maç olur. Hakemin konuşulmadığı bir maç olur. Kazandığımız bir maç olur. E, Galatasaray biliyorsunuz e, maç fazlasıyla şu anda önde beş puan farkla. Kazanıp e, puan farkını ikiye düşürmek istiyoruz arkadaşlar. E, kanalımıza abone olmayı ve bizlere destek olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler.
İyi seyirler.
Evet arkadaşlar, her iki takım da sahadaki yerini aldı.
Arda kardeşler bıraktı topu Dzeko'nun olduğu yere.
Fenerbahçe Adana Demirspor maçı birazdan başlayacak hakemin düdüğüyle.
Balotelli ve Dzeko iki deneyimli isim.
İnşallah kazandığımız bir maç olur.
İnşallah güzel bir maç izleriz.
Konuk ekip oyuncuları yarı alanında.
İnşallah topçular söz verdiği gibi oynar bugün.
Son maç konuşmasını gerçekleştiriyor şu anda.
Aynen, top, e, Fenerbahçe futbolcuları şampiyonluk sözü verdiler. Mücadele edeceğiz dediler ve lige devam ediyoruz. Ligden çekilme kararı almadı Fenerbahçe.
Kaptan Semih Güler arkadaşlarıyla konuştu.
Yani Trabzon'da yaşadığımız olaylar yani normal olaylar değil zaten.
Kısa bir motivasyon konuşması.
Evet, Türk futbolunda gerçekten skandal olaylar yani.
Yani Türk futbolunun gerçekten kara lekesi bu Trabzonspor.
Arda kardeşler son kontrollerini yapıyor.
Onu net söyleyeyim.
Mücadele başlamak üzere.
Yani Türk futbolunda e,
Bu kadar çirkef bir camia yok yani.
bu tarz şeylerin yaşanmaması lazım. Sahaya taraftarların girmemesi lazım.
Ve İstanbul'da maç başlıyor.
Evet, maç başladı. Başarılar Fenerbahçe'ye.
İnşallah kazandığımız bir maç olur.
İnşallah. Evet, ben e, maç hakkında bir skor tahmininde bulunmayacağım.
İlk saniyeler yarı alanında hazırlık başladı. Sarı lacivertlilerde.
Senden e, maç hakkında
Ceyhun.
Evet, ben de söyleyeyim.
görüşünü ve skor tahmini alayım.
İnşallah kazanırız abi. Başka da bir şey söylemeyeceğim.
Yani inşallah kazanırız. Skor tahmini vermek istemiyorum.
Oosterwolde. Tekrar topla buluştu. Aradan gönderdi ceza alana doğru.
Çok iyi be.
Haydi, hadi vur.
Şimas. Oh.
Müdahale Dzeko'dan önce.
Ulan ne güzel geldilerdi be.
Hakem tekrar araya girmek istedi. Fenerbahçe ilk saniyelerde otuzuncu
Çıktı çıktı.
Çıktı çıktı.
saniyede pozisyona girdi.
Taş bizim.
Ortada bir boşluk. Pas geriye doğru.
Çok iyi be. Hadi oğlum.
Hadi hadi hızlı çık hadi.
Yürü lan.
Fenerbahçe ortadan çabuk gitti şimdi.
Yürü yürü.
Haydi abi beşe bir hadi.
Hadi lan atsana aradan.
Boşluk var içeriye doğru.
Gol mü?
Şimo! Şimo! Ananı sikeyim ya.
Ana direkt.
İkinci hamle.
Abi. Of.
Adana Demirspor savunmada.
Ne zaman atacaksın Szymański ya?
Orta hazırlığı. Kale. Radek Krunić'ten ileriye doğru Semih dokundu.
Nereye attı lan o?
İkinci hamle İrfan Can'dan.
Çok iyi.
Güzel.
Dzeko. Devre
Çok güzel be.
Oo!
Dzeko.
Şimas!
Gol pozisyonu olabilir.
Szymański! Al,
Ya
Harika bir
vur!
lan vur gol olsun.
Vur! Vur!
Tadic.
Tadic
Abi ya!
Allah.
Dušan Tadic.
Nasıl o kadar kötü vuruyorsun ya?
Tadic.
Of.
Yine Szymański pozisyonuna
Szymański ile kaçtı.
Oğlum çok iyi başladık. Nasıl gol olmuyor bunlar ya?
Tadic'le kaçtı.
Mişu'yla
Baba topu engelliyor bak.
Ya oğlum topu engelliyor adam. Şimdi yapacağım işi sıçacağım ha.
oyun alanında iki top var.
Hızlı taç kullanacaktık, engel oldu adam ya.
Lan adam sağdan çıkmıyor oğlum. Ne?
Oyunun durduğu bu bölümde havalandırdı ileriye doğru adaşına.
Şimdi vallahi küfür edeceğim ha. Oğlum İrfan'a.
İrfan Can Kahveci şimdi.
Çok iyi be.
Geniş bir hareket alanı yakaladı.
Hadi oğlum.
Kafayla aldı. Topu önüne bıraktı. Şimdi İrfan Can ceza alanına girdi.
Hadi İrfo yazdın golünü. Gol! Gol!
Açıyı buldu.
Vur!
Şut vurdu.
Vur lan, vur kaleye artık.
Gol!
Direkt dibinden dışarı
Aa.
Hay Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
attı. İyi bir açı orada.
Ulan soluna oturtsana şunu ya.
Abi bir değil, iki değil, üç değil, hangisi girecek ya?
Sokacağım şimdi vuracağım topa ya. Şuna baksana ya. Şuraya vursa gol ha.
Şuraya vursa gol, kalecinin tersine vursa gol ha. Kıpırdayamaz biliyor musun?
Of.
Köşe vuruşu kullanılmak üzere dakika on yedi. Orta geliyor. Kale alana doğru bir
Gol! Gol be!
Arkada gol mü? Gol!
gol.
Arkada gol mü dedik attı be.
İşte bu ya. İşte bu be.
Arkada gol mü dedim attı be.
Alexander Djiku.
İşte arka direkte Alexander Djiku.
Kaleye bir metre mesafede durdu. Gol attı Djiku. Fenerbahçe bir sıfır önde.
Sonunda be ulan tam duran top gol attık ha.
Yes! Vallahi ilk defa duran top golü ya.
Vallahi billahi ya.
İşte diyorum arka, arkaya böyle atacaksın topu ya.
Of. Ha ya abi şu baskının sonucunun gol olması lazım zaten ya.
Yine topu elevasyonuna gol yapıyor Fenerbahçe Djiku'yla.
Arka direkte gol olur mu dedim oldu işte bu kadar ya.
Alexander Djiku işte gol.
İyi sekmiş hocam. Vallahi güzel gol.
Çok iyi be.
Güzel gol. Güzel takipçilik, güzel gol hocam.
Yakın mesafeden kafayla çeviriyor Mert Müldür.
Kim indiriyor abi? Mert Müldür.
Uzak direkt dibinde Djiku dokunuyor ve takımını öne geçiriyor.
Bu gol
Gol öncesine kadar uzaktan şutlarla kaleyi yoklayan, gol sevinci yaşayamayan, bir pozisyonda da Szymański ile direğe geçemeyen Fenerbahçe köşe vuruşu organizasyonunda golü buldu.
T F F'ye gelsin. La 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 la. La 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 la. Evet, dakika on yedi Fenerbahçe bir sıfır öne geçti.
Duran top gol attık sonunda hocam.
Arka direkte Alexander Djiku.
Kaç K yapmışlar ki? Lan lan lan.
İrfan Can büyük hata ve top alana gitti.
Lan oğlum. Ya İrfan abi bu nasıl bir şey ya?
Balotelli büyük hata İrfan Can Eğribayat'tan.
Ya senin ben yapacağın işe sokayım ya.
yirmi dakika bir bir.
Abi yediğimiz gole bak ya.
Balotelli affetmiyor bu hatayı.
Adamlar çöktü oturdu anasını satayım. Ya İrfan abi vallahi billahi.
Ya abi şu geri pası nasıl veriyorsun sen?
Demirspor'un olmadığı bir anda ekrana gelen İrfan Can Eğribayat'ın hatası sonrasında
Şu, şu pas nasıl bir pastır ya kaleci?
<laughs>
İrfan Can Eğribayat ne yapıyorsun ya?
ekranda Balotelli.
Bizim bu kalecilerden çektiğimiz nedir ya?
Ya bu hata kabul edilebilir bir hata değil abi.
Vallahi billahi bu ne
Vallahi değil
İşte
ya?
ya.
Fenerbahçe
Abi vursana ileri, ne labali top oynuyorsun ya.
Çıldıracağım ya. Of.
Oosterwolde kalecisine döndü ve İrfan Can bu hatayı çok iyi değerlendirdi.
Yemin ediyorum bendeki kredinin hepsini bitirdin ya.
Abi şuraya bak ya.
Mario Balotelli.
Bu hata var ya, yazıklar olsun. Vallahi böyle hata yok ya.
Bir bire geliyor skor şimdi İstanbul'da.
Neyse sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Olan oldu baba.
Abi oraya niye pas veriyorsun sen? Zaten adam orada Adanalı oyuncu ya.
Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Hadi Allah. Vallahi kendi elimizde kal. Vallahi billahi kendimiz zora sokuyoruz ya. Yemin ediyorum ya kaçırır zora sokarız ya da işte böyle mallıklar yapıyoruz.
Oyun tekrar hareketleniyor.
Ne yapacaksın?
Adamlara bedavadan gol attırdık ya. Bedavadan gol attırdık adamlara.
Ferdi. Yusuf Erdoğan, İrfan Can mücadelesi İrfan Can
Hadi.
Kalk lan ayağa kalk, devam, bir şey yok.
dokundu. Ceza alana girdi. Gol pozisyonu ortaya doğru Dzeko vuramadı.
Gol olsun bu. Gol olsun be.
Dušan Tadic önlem alamadı. Geriye doğru.
Vur oğlum.
Tehlike devam ediyor.
Lan yeter lan, vurun.
Şimdi Szymański.
Allah siz ne yapmayın, vurun artık ya.
Şut pozisyonu Krunic.
Lan hadi atsanıza golü.
Hadi lan.
Dzeko döndü.
Vur!
Vurdu.
Oh!
Direktör.
İkinci hamle.
Abi Allah belanı versin senin top gibi ya.
Allah yeter ya. Vallahi yeter ya.
Fenerbahçe.
Bu nasıl bir şey ya?
Abi şu maçta ikinci direk bu ya. Vallahi çıldıracağım ya.
Temponun yüksek olduğunda Fenerbahçe gole yaklaştı.
Okumuş soktumun kalesi ya.
Az önce yaşananlar işte Yusuf Erdoğan
Abi nasıl girmedi o ya?
Abi maçın başından beri
Ya var ya vallahi bedava gitti gol ya.
ve İrfan Can Kahveci.
ikinci direk ya.
Kendini yerde buldu Yusuf Erdoğan.
Burada faul var mı İrfan'ın?
Yok be.
Gözler hakeme döndü. Arda kardeşler devam ettirdi.
Ya abi nasıl atamıyorsun Dzeko onu ya?
Dzeko'nun şutu ve direkten dönüyor bir kez daha.
Abi Edin Dzeko abi ne yapıyorsun ya? Yaz abi ya.
Devamında da Balotelli yerde kalıyor.
Şu kritik yerde şu golü at ya.
İrfan Can'ın müdahalesiyle.
Yani bir sıfır üstünlük korusaydık şu an belki atacaktık yani iki üçü.
Ortaya doğru ikili mücadele. Maestro oradaki Krunic.
Adamlara sen şans verdin ya. Yapacak bir şey yok abi. İkinci yarı erken çözeceğiz maçı.
Evet, ilk yapacak bir şey yok.
Djiku'dan ceza alana doğru çıktı. Kontrol etti Magomad Aliyev.
Abi bak uzun top.
Abi bu uzun toplar kalecileri çalıştırıyor abi.
Kontrol etti.
Kaleciyi çalıştırıyor ya.
Niye uzun top abi? Niye ya? Niye yani?
Ve ilk yarıyı bitiriyor Arda
Evet.
Saçma salak top oynuyorlar ya.
kardeşler. Fenerbahçe bir, Hatay Adana Demirspor bir, yirmi dört dakikalık
Kadıköy'de ilk yarı bitti. Fenerbahçe bir, Adana Demirspor bir. İrfan Can Eğribayat'ın
<laughs> Şu kadar iyi oynadığın yarıda
gol perdesini açan
aynen
bir bir skor.
on yedinci dakikada Djiku'ydu.
yapmış olduğu bir hatadan dolayı kalemize gol gördük.
Ve sekiz dakika sonra İrfan Can'ın hatası ve bundan yararlanan Balotelli oldu.
İkinci yarıda bakalım nasıl bir maç olacak. Hep beraber göreceğiz. İkinci yarıda görüşmek üzere arkadaşlar.
Sahasında buluşan, sekiz kez topla buluşan isim oldu ve altı kez de şut çekti.
Evet arkadaşlar, ikinci yarı başlamak üzere. Adana Demirspor'da kaleci değişikliği oldu.
Ancak bu altı şutunda bir kez direğe
Şahruddin Ma Muhammed Aliyev.
Vedat Karakuş girdi, kaleci Vedat.
geçemedi. Vedat
İlk
Galeci var.
Karakuş görüntüde Adana Demirspor'un kalesinde.
yarı bir bir bitti. Bakalım Fenerbahçe maçı kazanabilecek mi? Bunu hep birlikte göreceğiz.
Süper Lig'de Dries Mertens'ten sonra Edin Dzeko en fazla şutu
İlk yarıya başladığımız gibi başlamamız lazım.
Yani ilk, ilk yarıda maçın
direkten
Bir gol değil, bu sefer iki üç tane
başındaki gibi olmamız lazım.
Mertens
Tabii canım.
atmamız lazım.
geçti. Dzeko dört kez direğe geçemedi.
Anca rahatlar. Yoksa tutmaz o iş.
Sevgili seyirciler, Fenerbahçe'nin bu sezon Süper Lig'de en fazla isabetli orta yaptığı ilk yarıyı geride bıraktığını da söyleyelim.
Ya totem yaptık, yine yer değiştirdik. Bakalım inşallah tepkisini alırız.
yedi kez bu şansı buldu Sarı Lacivertliler ve ilk yarıda dört kez şut çektiler.
Yani Fenerbahçe'nin puan kaybına tahammülü yok. Kadıköy'de kazanması lazım artık.
İstanbulspor maçının ilk yarısında on beş kez şut çekmişlerdi.
sekiz maç kaldı. sekize sekiz yapmamız lazım. Adana Demirspor'un vuruşuyla maç başladı.
İkinci kez böylesine yüksek bir sayıya ulaştı.
İkinci yarı başladı.
Ferdi neredesin abi? Adam götünü de ananı.
Tadic, Tadic döndü. Çevirdi rakibine.
Abi çok güzel çevirdi.
Ortaya doğru çevirdi.
Hadi vur!
İrfan pozisyon.
Vur! Gol!
İrfan
Aa!
Orta üstten dışarıya. İrfan Can Kahveci.
Ya İrfan sen bunları yazarsın. Vallahi yazarsın normalde ya. Sen bunları gole çeviren adamsın ya.
Ya abi. Allah kitap aşkına bu nedir ya?
Bak normalde İrfan şunları var ya.
İkinci yarıda
Bu nasıl gol değil ya?
Gol yapan bir adam ya.
Sivas maçında attığı golün pozisyonun yerin aynısı ya.
Aynı abi. Normalde bombeleme vurur golü atar İrfan yani.
Daha topa vurmasını bilmiyor.
Abi hızlı taç kullan çok güzel.
Amına kodum. Çok güzel.
dışında savunma pozisyonu.
Geliyor mu gol?
Dzeko sınırsa gol pozisyonu.
Vur!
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 Dzeko!
Gol!
Gol! Edin Dzeko! Edin Dzeko!
İşte bu be! Edin Dzeko!
Edin Dzeko!
Wow!
Vah!
Aa! Ne oldu?
Büyük sevinç yaşıyor Fenerbahçe taraftarı ve futbolcuları.
Ne oldu? Kaleci ne oldu ha? Yavşak!
Beni sev,
Yavşak! Yavşak!
beni sev.
Hatırlayan
Aa!
Taç atışı bekletmeden kullandı.
O şarkıyı çaldırdı. Beni sev dedi Edin Dzeko.
Fenerbahçe'nin en golcü ismi.
Sonunda be!
Gol krallığı sırada. Oosterwolde. Tadic göz kontrolü. Sıyrılan rakibinde.
O ne yaptı lan öyle?
Şimdi verdi. Ferdi'ye. Bir numara destek oldu.
Dışarı.
Ortaya çevirdi.
Şimo sen de vur!
Szymański.
Şimo! Gir ya!
Sebastian Szymański.
Şu adam bir türlü gol atamıyor ya. Çıldıracağım ya.
İlk yarıda iyi fırsatlar yakaladı.
Abi kaç tane pozisyon Szymański ya, sen nasıl bir uğursuz adamsın ya.
Ferdi getirdi.
Vallahi billahi nasıl bir beladır ya.
Üçüncü ortası. Adana Demirspor'da oyuncu değişiklikleri.
Vallahi Szymański nasıl bir uğursuz adamsın sen ya. Bir kendini bir okutuyor mu?
Yusuf Morasi ve Nani oyuna girecekler.
Git bir kurşun mu döktürüyorsun? Ne yapıyorsan yap ya.
Çok iyi.
Şimdi
Bir şey yok, devam, faul
Hadi.
Szymański orada.
yok.
Szymański gidiyor. Solundaki arkadaşına. Oosterwolde. O Oosterwolde Semih karşısında.
Arkaya lan, arkaya lan, arkaya lan.
Çok bekledi ya.
O fırsatı buldu ortaya
Gol!
Gol mü?
ve top dışarıda.
Ya abi bu
Ana!
Yakın mesafeden
nasıl bir şey?
Oğlum birincisi o topa nasıl vurdu?
Mirsay dokundu ama ağları havalandıramadı.
Ben hiçbir şey anlamadım. İkincisi o top nasıl girmedi?
İşte Oosterwolde'nin ortası.
Oğlum bu nasıl bir pozisyon?
Berat'tan önce Zayt'ın dokunuşu.
Allah rızası için. Bana biri bunu açıklasın ya. Böyle bir pozisyon var mı abi?
Top kaleye doğru yöneliyor.
Şuraya bakar mısın?
Nasıl çifte gelmiş ama.
Hayır topun geçti deliğe bak, girip girsene.
Ve az farkla dışarı çıkıyor.
İnat.
Yok abi top sevmiyor bizi. Vallahi sevmiyor.
İnatla girmiyor ya.
Vallahi top bizi sevmiyor.
Arkadaş.
Harbi sevmiyor top.
Vallahi beni bitirdi ya.
Kenara gitti Arda
Kaleci ne oldu lan eldivenine?
Ne bileyim oğlum.
kardeşler.
Eldiveni mi yırtıldı?
Eldiveni mi yırtılmış?
Eldiveninde bir problem var.
Oğlum nerede yemin ediyorum antin kuntin olay var bizi buluyor ya.
Sağlık ekibi hareket. Hakem işaretini veriyor.
Oğlum çok sıkıntı yer ya. Balotelli iyi vuruyor amına koyayım.
Balotelli. Balotelli geldi. Balotelli vazgeçti.
Ne yapıyorsunuz ya?
Ne yapıyor oğlum bu ya? Hoca böyle bir şey var mı lan?
İrfan Can yerinde dikkatli. Balotelli kaleye bakıyor. Kritik bir an. Balotelli geldi. Vurdu İrfan Can. Vurdu İrfan Can.
Oo!
Balotelli harika vurdu.
Ayakta alkışlarım ben.
İrfan Can harika uzandı.
Amına kodumun çocuğu diyor.
Ben bir kurtarış ayakta alkışlarım abi. İrfan Can Eğribeyat. Kendini şu anda affettirdin kardeşim.
Kurtar diyor. Amına kodumun çocuğu diyor.
He. Abi İrfan Can Eğribeyat kendini şu anda affettirdi bana.
Güzel vurdu ama.
Güzel vurdu Balotelli.
Ne vuruyor?
Köşe vuruşuyla
Çok güzel kullanıyor ya.
İrfan da mükemmel kurtardı.
Adana Demirspor tehlikesi devam edecek.
İki güzel hareket izledik.
Altı oyuncu var Adana Demirspor'da.
Karşıla, karşıla.
Orta geliyor ceza alana doğru. Balotelli'den önce müdahale, ikinci hamle. İrfan Can çevirdi.
Hızlı çıkalım ya.
Ya.
Atak sürüyor. Emre vurdu.
Aman aman aman.
Takım arkadaşından döndü
Oha kafasına.
Offside.
Semih'ten. Offside. Ceza
Ah
Naz.
alanına sağ kanada çıktı.
be.
Riskli bir pası kafayla bu arada Tadic uzak mesafeden.
Aha. Vur lan. Gol!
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 Mükemmel bir gol. Lan.
yetmişinci dakika.
Orta sahadan attı. <laughs> Orta sahadan attı.
Vay!
Of be.
İlk anda tehlikesi atıyor.
Baba ne gol yazdı be.
Ay, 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 gezdir lan beni, gezdir lan beni.
Aa!
Gezdir beni, gezdir lan, gezdir lan, gezdir lan.
Aa!
Tek golü.
Yes be.
Tadic, ne gol be.
Penaltıyı
Loy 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 loy. Loy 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 loy.
son Ferdi'ye gol atıyor. İşte gol alanı.
Hocam çok güzel vurdu yalnız.
Kaleciyi önde gören Tadic, üf.
Baksana abi. Çok iyi gol be.
Üf.
İşte Çağlar. Deneyimli bir isim.
Tadic on fire.
Teknik kapasitesi yüksek bir oyuncu.
Uf. Allah'ım şükürler olsun ya.
Özgüveni yüksek bir isim.
Sonunda rahatladık be oğlum.
Yapabileceği bir vuruş.
Elhamdülillah.
Of.
Ve o isim Dušan Tadić. Balotelli'de. Valencia'dan sağ kanada. Orada Yusuf Sarı.
Tehlike.
Süratleniyor. Ceza alana giriyor.
Tehlike.
Yusuf Sarı sağa çekti.
Tehlike.
Ferdi karşısında.
Aman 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 aman.
Çevirdi gol.
Ya
Üç
Amınıza koyayım sizin ben ya.
sizin var ya yapacağınız işe tüküreyim ya.
dakika. Top
Ya gevşemeyin ya, bir kere de gevşemeyin ya.
Ya arkadaş. Bu kadar kolay gol yenir mi ya?
Ya üç bir yapıyorsunuz maçı, bir kere de gevşemeyin kardeşim ya.
Of.
Geri çekilmeyin ya.
Ya az önce dedim ya. iki dakika, iki dakika olmadı söyleyeli çekildiler diye ya.
Adana Demirspor taraftarı seviniyor şimdi.
Belli abi.
İşte gol anı.
Ya siz salak mısınız?
Oyunu hazırlayan Yusuf Sarı.
Niye geri çekiliyorsunuz ya?
Ceza alanında.
Belli yani.
Ferdi karşısında. Sert gönderdi içeriye doğru. Ve Valencia yakın mesafeden tamamladı.
Yok böyle bir şey ya.
Yapacağınız işe tüküreyim sizin.
Fenerbahçe üç, Adana
Allah'ın cezaları ya.
elli tane adam var adamın önünde.
Demirspor iki.
Biri de top engellemiyor. Ne Ferdi ne Costa. İkisi de öküz. Şuraya bak. Kaysanız anasını satayım. Salak herifler.
Bu arada Adana Demirspor'da da değişiklik olacak. Abietov oyuna girecek.
Ya yine kendi ellerimize yine zora sokuyoruz ya.
Balotelli çıkıyor.
Vallahi var ya maç üç bir iken üç ikiye getirdik maçı ya.
Fenerbahçe'de de İrfan Can. İrfan Can Kahveci. Serdar Dursun değişiklik.
Ya rahat rahat maç izle abi işte. Ne gerek var ya.
Sebastian Szymański hazır. Serdar Dursun.
Hadi bir gol daha hadi.
Uzak bölgede Çiku. Dzeko da içeride.
İyi kesersin Szymański'yi.
Szymański geliyor. Szymański havalandırdı uzak noktaya doğru kafayı içeriye.
Gol!
Top ağlara gitti.
Serdar mı attı lan? <laughs>
Fenerbahçe dört iki
Hocam bir, iki, üç.
<laughs>
Geçen gol sevinci. dört iki
Su, su, su. Serdar Dursun. Serdar Dursun.
İçimden de o kadar gol olmasın dedim ama ya.
İşte gol anı. Kale alanında açılar.
Kaleci ne yapmış gördün mü? Kaleciye baksana. Kaleciye bak.
Kafayı böyle vuruyor.
<laughs> Icardi gibi kafayı sokmuş şeye.
Ve Vedat'ı mağlup ediyor Serdar Dursun.
Of, kötü çarpmış.
Oğlum çok kötü vurmuş lan.
Gol attı, böyle sevindi.
Oğlum bu ne yapıyor? Sen gibi bağladı bu da ama üç kere yapmış bize.
Ne dedim sana, Serdar Dursun C E O'yuna giriyor dedim değil mi?
Osayi Samuel'e desteğini gösteriyor. Alkışıyla.
Ne sapladı ama adamı yumruğu.
Çağlar.
Öyle abi.
Kolumu tutturdu valla.
Adamın üzerine doğru geliyordu. Adam da kendini savundu abi.
Icardi. Serdar kafayı indirdi. Belki de maçın son atağını izliyor.
Oo çok iyi pas.
Hadi baba beş gelsin be.
At şu maskeye ya.
Mert Müldür topu Mert havalandırdı.
Vallahi beş gelsin artık.
Ceza alanına doğru uzaktan bir bırakma
beş gelsin be.
Tadic.
Tadic
Ne yaptı
Ya
vuramadı.
lan o?
Tadic.
Tadic'e vurdurmuyor Adana Demirspor savunması Yusuf Sarı.
Abi niye bu kadar kötü? Çok güzel pas verdi adam.
Maestro dönme çabasında.
Mahvetti ya.
Maestro ikili mücadele devam ediyor Krunić'le.
Anturmuş bir topu da ala ya arkadaş.
Bu mücadeleyi kazandı. Pasını verdi şimdi. Almeto. O da sağ kanada. Adana Demirspor'un atağı. Emre Akbaba.
Aman aman aman.
Şut şansı.
Aman aman aman.
Aradan pas. Nani yavaş vurdu. Kalecinin üzerine ve yavaş vurdu Nani. Ve son pozisyon oldu, maç bitti.
Evet, son düdük çaldı. Maç bitti.
Kazanan Fenerbahçe.
Fenerbahçe rahat bir galibiyet aldı.
Trendyol Süper Lig otuz birinci haftada Fenerbahçe
dört iki skorla.
Bir de maçın
Ee,
yukarıdan Adana Demirspor'u dört iki
içinde sonra rahat
evet.
mağlup etti.
galibiyeti sen.
Bu maçın e, tepki videosu YouTube kanalımızda olacak arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve e, bizlere destek olmayı unutmayın.
Heyecan dolu bir maç geride kaldı.
Güzel oynadık bugün.
Temposu çok yüksekti gerçekten.
E, ligin en iyi başlangıçlarından birini yaptık.
Tam altı gol. Ve maç sonunda ilk yarı teknik direktörün görüntüsü.
Gol bulmakta biraz geciktik ama sonuçta bulduk.
Evet.
Sonuç olarak güzel bir oyun ortaya koyarak kazandık.
İsmail Kartal ve Emre Sağlam.
Yarışa devam.
Milli aradan sonra e, üç puanı aldık ve takibi sürdürüyoruz. E, yedi Nisan'da Süper Kupa finali var ama
Maçın son saniyeleriydi.
Bakalım pazar günü neler
Tadic önce
e,
var.
vurdu, sonra Balotelli ama Eduard Michu, Yusuf ikilisi isim
pazar günü o maça U on dokuz takımıyla çıkacakmışız muhtemelen veya çıkmama gibi
Ee,
vermedi.
durumumuz var.
Emre Akbaba'nın iyi pası gerçekten akıl dolu pası ama Nani
kulübün açıkladığı U on dokuz takımıyla çıkacağız diye açıkladılar bugün de bakalım ne olacak.
Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
çok yavaş vurdu. Ve maç bitiminde
Kendinize iyi bakın.
Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
kariyerlerinde İtalya'da
Herkese iyi akşamlar.